Şu garip halimden bilen işveri nazlım. Gönlüm hep seni arıyor, neredesin sen? Tatlı dilim güler yüzlüm, ey ceylan gözlüm. Gönlüm hep seni arıyor, neredesin sen? Neredesin sen? Tatlı dilim güler yüzlüm, ey ceylan gözlüm. Gönlüm hep seni arıyor, neredesin sen? Neredesin sen? Ben ağlarsam ağlayıp, gülersem güler. Bütün dertlerimi anlayıp, kalbimi bilen. Sanki kalbimi bilerek yüzüme gülen. Gönlüm hep seni arıyor, neredesin sen? Neredesin sen?